Evet, ben komutanınız Kemal Demireriten. Şu andan itibariyle operasyon başlamıştır. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bir dakika, komutan telsize seslendi. Komutanım ben Osman Çavuş, sizi dinliyorum ve teşekkür ediyorum. Şu an operasyondayız. Allah'ın izniyle iyi bir şekilde çıkacağız. Şimdi beni duyan herkes Kuzeydoğu'ya keskin nişancılar, Güneydoğu'ya da teğmenler yerleşsin. Allah'ın izniyle hepsini öldüreceğiz. Ulan o teğmene ne oluyor öyle? Bir elinde tabancası var. Diğer elinde de kağıt kalem. Ne yapıyor bu böyle açık alanda? Lan teğmen, ne yapıyorsun sen?
Merhaba komutanım. Ben de tam not alıyordum.
Neyi not alıyorsun lan?
Bakın şimdi. 1 Q, 2 Q, 3 Q. Evet, yazalım.
Lan ne yaptığını sanıyorsun sen? Açık alandasın, yakalanacaksın oğlum.
Yok yok. PUBG Mobile'daki gibi aynı. Killerimi not alıyorum. Türkiye'ye gidince bu kadar kişi vurdum diye yazacağım. Komutanım. Aman çavuşum, neden vuruyorsunuz?
Lan oyun mu oynuyoruz burada? PUBG Mobile mi bu? Hemen hemen mevzi yerine dön.
Olmaz. Açık alanda daha iyi indiriyorum. İşte orada. Ve 4 Q.
Ulan bak Selahattin, bizi açık hedef yaptın.
Bir şey olmaz komutanım, bak şimdi. Bir tane daha vuracağım. <laughs> Dur bak şimdi bak.
Ulan ulan Selahattin, dikkat et.
Geliyor.
Selahattin. Aa!
Eyvah. Benim yerime çavuş gitti. Çavuş, iyi misin çavuş?
Allah belanı versin Selahattin. Aa!
Türkiye'ye kahraman değil suçlu olarak dönmek kötü bir şey. Hay Allah kahretsin, ne yapsam ki? Neyse, vurmaya devam edin, belki kahraman sayarlar. Ne oluyor lan? Hepsi birden üstüme geliyor. Türkiye'ye cesedim gidecek.
Hoşça kal Selahattin. Game over.